Lig kasmak mı istiyorsunuz? Doğru adrestesiniz. Okey, şimdi güzel pozisyondayız chat. Tak, aman Allah'ım ya. Yeni sezona şöyle parmakçıklarınızı ısıtmaya devam edin. E biz bunu kesmedik mi şimdi? Bir akıl oyunları, bir zeka küpü. Tak, aman Allah'ım, hadi Kerim'isin be. Taklaya geldi aşkımız, hepimiz şaşkınız. Abi oğlum onu nasıl kesemedin lan? Neyse, NT chat kesemedi AD kerimiz. Okey, moral bozmak yok. Tristan'ın canı 1. Tek bir hatasını yine keseriz. Pozisyon bakmamız gerekiyor. Okey, şimdi güzel pozisyondayız chat. Tak, aman Allah'ım ya. Yeni sezona şöyle parmakçıklarınızı ısıtmaya devam edin. Turkish Airlines Thresh'le uçuyoruz. Abi arkan dönük Q atar mısın rakip dodge'larken zorlansın. Bak o zaman bak. Bir gelseydi ona ne yapacaktım ben de. Oynayalım mı chat bu canlı oraya? Ne dediniz? Bu canlı onları keselim mi? Çok riskli hareketler deneyeceğim ya. Tak şöyle bir bakayım ucundan. Olmadı chat. Okey, gayet seferden clean bir hareket. Kill'imizi aldık, atacağım. O senin istediğin hook'u atacağım bak. Lan! Ya yayına bakarken de öldürmezsin ya. Oo, sinirliler. 4 kişi olmuşlar midde bir anda. Okey, adam bizi baitledi ya. Adam bizde dans ediyor. Bak bak bak, Tristan'ın jump'ı yok oldu bak. Kes oğlum şu Tristan'ı kes. Ulan bizim yani chat AD carry'miz burada değil diye birazcık afalladık ya. Olur olur, böyle şeyler olur. Yukarı doğru gidelim. Azar bülbül aç diyor bana adam ya.
Enti enti. Ne yapıyorsun lan sen? Tristana'ya bak. E biz bunu kesmedik mi şimdi? Bir akıl oyunları, bir zeka küpü. Bak aman Allah'ım hadi keri misin be? Neyse hemen bir itemimizi alalım. Bak Twisted Fate gel artık buraya. İnsanlar burada acı çekiyor. Hala farm atmanın şeyi olmuşsun ya. Bu nasıl bir oyun ya? Böyle bir oyun olabilir mi ya? Hepimiz biz bir takımız. Burası bir birlik. Burada bireysel hata yapamazsın. Oğlum biz de ölümsüz gibi davranıyoruz da adamlar bizi çarptı lan. Benim takım arkadaşlarım nerede? Güzel, Malphite oradan ultiyi patlattı kafasına. Kill'i aldık. Güzel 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 itemlanıyoruz. Daha iyi olacağız. Tristana'yı kim durduracak? Okey, ben bunu aldım da o Tristana kill almaması lazım. Kestin lan Lee Sin. Vur. Q. Tık. Aa! Mid'e doğru gideyim. Arkasında durayım. İyi ölmedi. Ölebilir de. Aşağıya bakıyorum. Oynar mıyız oraya? Malphite'ımız, Lee Sin'imiz de var da bakacağım chat, oraya bir şeyler denemem lazım. Lan daha demin Lee Sin havaya uçtu he. Aman Allah'ım ulan. Ölme. Üf, üf, üf. Söndüremedim, söndüremedim.
Emmi oynat orayı emmi. Abi emmi abim niye kaçıyor ya ben bunu? <laughs> Gerçi ultisi yokmuş ha. Taklaya geldi aşkımız, hepimiz şaşkınız. Bak bak.
My heart, hope to die. To my lover, I never lie. Said be true, I swear I'll try. In the end,
Lee Sin mesela bunu kesmesi lazım. Ben de aşağıdan seti kestirip Drake'e güzel bir pozisyon almamız gerekiyor. Abi sen buna geleceksin de biz göreceğiz. Abi ben keseyim abi. Tamam bu var. Bu ne yapıyor bu keko? Güzel. Şöyle bir ucundan mı be? Yakındı yakındı chat. Okey, aşağı lane'i itelim. Lee Sin de şeyi kesti. Almıştık onu da olmadı. Şu Drake'e gelmesi lazım, Drake'e. Şurada bir yerde bizim bir pusuyla birilerini düşürmemiz gerekecek. Bakalım o Morgana'yı düşürürsek bu arada oyunu kazandık. Şurada bekleyeceğiz chat. Sakin sakin bekleyeceğiz. Acele etmeyeceğiz. O kim lan? Yaratık geldi. Vallahi oltaya da düşüyor da. Direkt sattı. Çıkalım. Lucian direkt sattı chat. Orada. İmmi abim pazarlandı ya. Okey, Lee Sin'i tokatladılar. Burada bizi de tokatlayacaklar. Okey chat, okey. Sıkıntı yok. Hala iyi durumdayız. Kötü bir durumumuz yok. Şuradan bir skill'lerini varmomuz var. Canımız dolacak. Tamam abi. Baron'u savunacağız şu anda chat.
it's him and I. He's got his head, I'm on my mind. We got that love, the crazy kind. I am his, and he is mine. In the end, it's him and I.
Okey abi. Twisted Fate'imiz nerede? Yukarıda bir dövüşler var. Beni kesmek için uğraşıyor. Okey. Oğlum. Yani enteresan enteresan olaylar oluyor ya. Şurada baskı kurmamız lazım. Twisted Fate yukarı itiyor. O ne? Wow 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 wow. Adam filmi çekmiş.
Cross my heart, hope to die.
Güzel abi, sattılar. Gel oğlum, devam, bas şimdi kafalarına. Bas. Bas oğlum, bas. Gel oğlum. Baron'u aldık mı? Easy baron gibi duruyor. Bunu kesebilecek mi lan bizimki? Güzel. Baronu ne yaptık? Bizim Twisted Fate'e ihtiyaç var. İnşallah alabiliriz. Lucian'e bak. Ateşle dans ediyor. Ateşle.
To my lover, I never lie. Said be true, I swear I try. In the end, it's him and I. He's out his head, I'm on my mind.
Görseli olmazsa olmaz. Kazandıran ulti geldi chat. GG. Sonunda Malphite'tan kazandıran bir ulti oyunu kazandırır. Abi bu Twisted Fate ne yiyor oğlum ya. GG GG. Güzeldi oyun. Gayet clean'di.